Komple kışlık durumuna getirebiliyoruz. Kapatıp özel aparatlara tavanı da kapatıp tek taraflı kullanmak şartıyla yaklaşık doksan yüz kişi alabiliyor.
Taziye çadırı adı altında e, kırk metrekare kullanım alanı olan bir çadır aldık. Çadır dar bir alanda tutulabiliyor ama e, hizmet vereceğimiz alana götürdüğümüzde üç dakikada özel pompalar vasıtasıyla bu hale geliyor. üç dakikada hava tazyiğiyle çadır haline geliyor. İçerisi e, masa sandalye koyduğunuz takdirde altmış kişiyi istihdam ediyor. Eğer tek sıra sandalye koyarsanız da doksan kişi, yüz kişi olabiliyor. Nerelerde kullanacağız? E, bölgemizde e, bazı vatandaşlarımızın, özellikle doğudan gelen vatandaşlarımızın geleneklerinde, cenazelerde çadır kurma geleneği var. Taziyeleri orada kabul ediyorlar. Bu evlerin önünde bunları kuracağız. Aynı zamanda sağlık hizmetleri yaparken sağlık hizmetlerinde e, işte e, vatandaşların tansiyonunu ölçme, iğne yapma gibi olaylarda sağlık hizmetlerinde kullanacağız. Hatta sosyal hizmetlerde dahi bunları kullanabiliriz. Kullanma alanı çok geniş gerçekten. İstediğimiz alanda kullanabiliriz. Ee, böyle bir olaya ihtiyacı vardı Ereğli Belediyesi'nin. Özellikle yeni yaptığı e, sosyal odaklı, insan odaklı sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde cenaze hizmetleri, Sağlık Müdürlüğümüzün evlerdeki bakım hizmetleri bakımından e, bunun mutlaka olması gerekiyordu. Arkadaşlarımız gittiler, araştırdılar, en iyisini aldılar, getirdiler. Ereğli'mize hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun belediyemize, hayırlı olsun.
Sezgin Bey. Sezgin Bey, bence sizin de ihtiyacınız var. Özkan abi ölçtürsene.
Aa, seçime hazırım demek ki. <laughs>